İpek hocam. İpek hocam günaydın.
Günaydın Muzo.
Hocam Ateş Hoca bir geldiğinde benim ofise uğrasın dedi de. Çok acil dedi.
Acil dedi.
Evet hocam.
Tamam Muzo, teşekkürler.
Sağ olun hocam.
Beni çağırmışsın.
Estağfurullah, olur mu öyle şey canım? Koskoca dekanı ayağıma çağırabilir miyim? Ama hazır geldin. Gel. Bak çok güzel poğaça var, alsana. Sen çok seversin dereotlu poğaça.
Sağ ol.
Çok fena lodos var dışarıda bak. Adamı çarpıyor ona göre. Beni çarptı. Dengem şaştı. Seni de sanki çarpmış gibi ha rüzgar. Çarptı mı? Hı? Gel.
Sana da iyi günler Ateş.
Şundan alsana. İpek. Al bir tane. İpek. İpek al şunlardan bir tane hadi. Allah aşkına ya. Ölümü gör bak. Ben poliklinikteyim. Ararsan beni.
Tamamdır, biraz bekleyin.
Tamam. Aysel hemşire.
Hocam,
Al bakalım poğaça, afiyet olsun.
teşekkür ederim.
Gönder gelsin.
Hocam sizin bugün polikliniğiniz yoktu ama.
İçimden geldi bugün. Hazır içimden gelmişken kaçırmayalım değil mi bu fırsatı?
Tamam, evet.
Hadi bakalım ne var elinde?
Bir omuz ağrısı şikayeti var hocam. Hasta halay çekerken hissetmiş.
Ver bakalım halay başı. Ha, iyi tamam.
Hocam İpek Hanım geldi mi?
Geldi. Geldi de poğaçalardan yemedi. Muzo. Nereden aldın bu poğaçaları?
Hocam yandaki pastaneden almıştım.
Ha, çok güzel de yemedi. Kızdım sana.
Hocam onu ayağınıza çağırmanıza kızdı sanki.
Ha, tamam merak etme sana kızmadı. Bana kızdı aslında tamam.
Öyle mi hocam?
Çay.
Hemen hocam.
Çay.
Hemen.
Kendinize de söyleyeyim poğaçalarla beraber tamam.
Hemen hocam, hemen.
Hadi Muzo. Sonra da gel halay çekeceğiz.
Tabii ki hocam.
Kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Tanıdınız mı hocam?
Tanımaz mıyım? Kaç tane halay başı geliyor zannediyorsun hastanemize? Hı? Kimi evlendirdiniz bakalım bu sefer?
Halaoğlu hocam.
Hadi bakalım hayırlı olsun. Kimle evlendi?
Çocukluk aşkı.
Çocukluk aşkı. Vay vay ne güzelmiş. Tut bakalım şunu.
Ne hocam?
Al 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 al. Madem bu kadar sık geliyorsun hastaneye azıcık işin ucundan tutacaksın. Kan alacağız kan.
Ne hocam?
Sar bakalım. Ha, koluna bakalım şimdi omzuna. Ha, nasıl?
Ağrıyor hocam biraz.
İyi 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 maşallah. Kaldır bakalım yukarı. Omzunu da koyalım bu arada. Sık. Güzel. Tamam halay başı. Eyvallah. Güzel. İndir bakalım. İyi bak. Bu işi yaparken bir yandan da omzuna bakıyorum merak etme sen.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Anlat bakalım o zaman.
Pastalar yenildi, imzalar atıldı hocam.
Evet.
Başladık halaya.
Sen yine tutamadın kendini ha? Halay başı. Hemen geçtin başına halayın. Başladın çekmeye, başladın çekmeye.
Tak diye çıktı hocam yerinden.
Evet. Ne oldu? Hala bir şey yapamadın mı?
Yok hocam, güvenemedim bu kez.
Evet. Şimdi kaçıncı defadır çıkıyor senin bu omuz?
Rahat 4 çıktı hocam, 4 defa çıktı.
4 oldu. Seni ortopediye sevk edeceğim. Büyük ihtimalle hipermobilite var sende. Esneksin değil mi? Garip garip hareketler yapabiliyor musun?
Tabii hocam.
O yüzden ha dur gösterme tamam. Boşu boşuna halay başı yapmadılar seni yani. Şimdi bundan sonra düğünlerde halay yok. Halay var da halay başı olmak yok. Yine halayın içine girebilirsin ufak ufak tamam mı? Ama halay başı olamazsın. Çıkar bakalım şunu. Bir daha bakalım şu omuza. Şunu da kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Çıkart bakalım.
Hocam.
Hadi bakalım eyvallah. Göbek atabilirsin. Tamam düğünlerde göbek serbest. Yalnız göbek atarken de nasıl atıyorsun göbek sen? Yap bakayım. İşte bak o hareketi yapmayacağız.
Çıkmıyor <laughs> hocam, çıkmıyor.
Göbek atarken daha böyle omuzları hareket ettirmeden. Tamam anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Hocam, Efe hazır.
Evet. Geliyorum. Dolapdere. Evet. Kanamsı da aldık. Anlaştık. Halaybaşı.
Anlaştık hocam.
Ortopedi. Hemşire hanımdan alırsın sevk kağıdını.
Tamamdır hocam.
Efe'nin motor korteksi sağlam, her şey yolunda gözüküyor.
Hangi testleri yaptın?
Bütün nörolojik testleri.
Aysel hemşire. Şu içerideki halay başını ortopediye sevk ediyorsun tamam mı?
Tamam hocam.
Omzu çıkmış. Şu kanı da laboratuvara yolla. Bir baksınlar bakalım kolesterol, şekere. Tamam mı?
Omzu çıkan birine neden kan tahlili yapıyorsunuz?
O başka hasta o.
Kimse yoktu ki başka odada.
Önceki hasta.
Hocam hani bugün içinizden daha fazla hasta bakmak gelmişti?
Daha fazla demedim. İçimden hasta bakmak geldi dedim. Bir tanelik gelmiş demek ki. Tamam. Hadi bu seferlik bu kadar olsun artık. Bu da benim kıyamdı zaten. Alet yanlış, alet.
Doğru alet ne?
Efe'yi muayene etmek için kullandığın alet yanlış.
Tamam, doğru alet ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.